İstanbul Proje Yönetim Derneği ile bin dokuz yüz doksan yedi yılında tanışmışım. on üç numaralı üyeyim. Beni İ P Y D ile tanıştıran İTÜ'den değerli hocam Profesör İmre Orhon'dur. Onun önderliğinde başladığımız süreci daha sonra sevgili Argun Yum devraldı. Gerek İmre Hanım, gerekse Argun Bey dönemlerinde dernek büyük ivmeyle büyüme süreci başlattı. Türkiye ekonomisinin canlandığı ve bütün kurumların büyüme sürecinde olduğu dönemde proje yönetimi de önemli bir gereksinimdi. Özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz depremi sonrasında yapılan program çalışması ve tabii ki dinamiklerin başlatılması önemli gelişmelerdi. Türkiye'nin yabancı sermayeye açılmasıyla birlikte iki bin yılında bir takım uluslararası konuşmacıların dinamiklere katılması da hem ülkemizdeki hem de İ P Y D'deki gelişmeyi simgeliyordu. İstanbul Proje Yönetim Derneği benim için değişimi ve gelişimi ifade ediyor. Özellikle yönetim kurulu başkanının görevini en fazla iki dönem sürdürmesi kuralı derneğe olağanüstü bir ivme kazandırıyor. Bu yöntem her başkanın yenilikçi fikirlerini en hızlı biçimde yerine getirmesini de teşvik ediyor. Başarılarla geçen yirmi beş yılın ardından daha nicelerine diyorum. Dinamiklerin her yıl daha da geliştirilerek devam etmesini ve İstanbul Proje Yönetim Derneği'nin genç dinamiğinin daima sürmesini diliyorum.